Havuz medyasından kovulmalar var. Siz bunun üzerine Oda T V'de de çok güzel bir yazı kaleme aldınız. Havuz medyasında bir dönem yani Tayyip Erdoğan'ın manevi oğlu olarak bilinen e, Mustafa Karaalioğlu gibi e, genel yayın yönetmeni, hem Yeni Şafak'ı e, düzeltiyorum, e, Star ve Akşam gazetelerinin e, sahip e, genel yayın yönetmenlerinin görevden alınması var.
Star.
Ki bu çok tartışılıyor.
Bence, bence çok önemli Yavuz bu. Yani bu bu belki de on iki yıllık A K P iktidarında çürümeye, çöküşmeye, şeye, e, pisliğe, iğrençliğe dönük yani en büyük şey bu.
Evet.
Çok feci bir şey var. Bir suçlama var yani. Bu inanılmaz bir şey yani. Çünkü e, medya yazmıyor ama işte karı para dedikoduları bir şehir efsanesi gibi, doğru yanlış biz bunları bilmiyoruz. Ve tweet'te dönüyor, dönüyor, dönüyor. Öne alınacak gibi değil. Bir İslamcı, bir Müslüman iktidarın, yayın yönetmenlerinin ki belki de temiz çocuklardır bilemeyiz. Bu kadar böyle suçlamalarla yani yüz dairesi var ya da bilmem ne sekreterleriyle böyle bilmem ne, bunlar akıl alır gibi değil. A K P'li vekillerin dahi meclis odalarında yani sadece bu iş bize beş puan kaybettirir. Çünkü işte sen Türkiye yönetecek kadroların bu. Tayyip'in kendisini gördük, kadroları da bu. Bu çok enteresan bir şey. Bunun üzerine çok konuşmamız lazım.
Ama çok ciddi e, rakamlardan bahsediliyor. Kaldı ki e, bu Halk Bankası'nın eski genel müdürüne e, bana iki milyon dolar gönder. Telefon tapeleri de ortaya çıktı bunların. O dönem isimlerini yazmadılar ama e, bu yöneticiler olduğu da herkes biliyor.
Tabii şimdi orada bazı şeyler söylemek lazım. Çok şey konuşmak lazım. Bu Karaalioğlu, o Kaan'ın suratlı çocuk kalkmış. Bu Kaan'ın tiz bir sesi vardır. Çok şey siren sesi gibidir. Çok uzaklardan duyuyor Kaan'ı.
Evet.
Anadolu'da köylüler bilir yani bunu çok geçmişte.
Evet. Türküsü vardır gıcırdamasıyla ilgili değil mi?
Ka Kaan'ıyla Kaan'ıyla hırsızlığa çıkılmaz yani. Fakat Kaan'ın başka özelliği de vardır. Tabii bunlar köyden kasabadan geldikleri için bu işleri beceremiyorlar. Kaan'ıyla rahatsız etmesin diye ağanın evinin önünden de geçilmez. E derler ki yani Kaan'ıyla ağanın evinin önünden geçeceksen dingile sabun sür derler yani. Dingiline <laughs> sabun sür. Bunlar biraz sabunsuz yaptı bu işi. Sabunsuz yapınca herhalde ortalık karma karışık oldu. Şimdi <clears throat> şöyle Venedik Taciri diye çok ünlü bir oyun vardır. Shakespeare'in bir oyunu vardır. Bu Venedik Taciri'nde iki tane kahraman vardır. Bir tanesi Yahudi tüccardır, tefeci. Bir de Hristiyan tüccar. Yahudi tefeci Hristiyan tüccara borç verir. Oyun böyle başlar. Fakat borca koyduğu bir hüküm var. Senete yazar.
Evet.
Der ki e, şey Yahudi tüccar. Eğer dersen bana borcumu ödemezsen kendi etinden, bedeninden yarım kilo et vereceksin. Çok vahşi bir şey yani karşılığında. Oyun böyle gelişir. Bunun felsefesini yapanlar yani şey der, Yahudi tüccar, hani Avrupa'da Yahudileri gettolara attılar, küçümsediler, aşağıladılar. Ve gerçekten Yahudiler en sonunda da yaktılar Yahudileri. Yani tarih felsefesi yaparsak. Yahudiler nihayetinde Avrupalı tüccarın bedeninden bir et kopartabildiler mi? Yani bu gerçekten bir tartışma noktası. Ama Yahudi tüccar Avrupalı'nın bedeninden değil, gelip Filistinlerin bedeninden eti kopardılar. Şimdi evet. Tayyip'e baktığın zaman bu üç tane yayın yönetmenin alınması, Tayyip Bey hangi senede, hangi taahhütte, neye mecbur kaldı, değil mi? Hangi akitnameye, gizli bir şeye mecbur kaldı ki kendi bedeninden et kopartıp verdi. Ama dikkat et, Tayyip Bey'in bu alışkanlığı var. Tayyip Bey Suriye Savaşı'na gelerek Müslümanların etini kopardı.
Evet.
Yani Yahudi tüccar nasıl Avrupa'da dönüp dolaşıp gelip Filistinlerin etini kopardıysa, Tayyip Bey de döndü dolaştı ve geldi. Kendi insanının, kendi yakın arkadaşının, evlatlığı kadar yakın insanlarının ve Müslüman halkın etini koparttı. Bu hepimize şey yapsın. Yani siyaset bilimi böyle okunur.